Herkesin bu yolda Kabe-i Muazzama'yı, Peygamber Efendimiz'in kabri şerifini ziyaret etmeyi arzularız. Rabbim bu yolculukta daim etsin. Gitmeyen kardeşlerimizi tekrar gitmeye, gidenleri tekrar tekrar gitmeyi nasip etsin. Bu çok kutsal bir yolculuk. Herkesin gitmesini arzu ederiz. Burada Rabbimiz Rabbini ziyaret edenleri Allah kıyamet gününde şahit tutacak. Ne mutlu o yol, o yola gidenlere. Rabbimiz hayretsin inşallah, mübarek etsin.
Amin.
Görüşen arkadaşlar biraz açılsın lütfen. Görüşen arkadaşlar otobüsün önüne doğru açılsın.
Gelirler gelirler şimdi. Dur biraz hadi, hadi güle güle. Halam da gelmeyecek mi onlar? Gelmeyecekler, gelmeyecekler. Allah rızası için çıkıyoruz. Allah rızası için çıkıyoruz. Peygamber Efendimiz'i görmek istiyoruz. İnşallah Allah nasip eder. En mübarek toprakları Peygamber Efendimiz'i ziyaret etmeyi. İnşallah. Allah nasip eder. Hayırlı yolculuk olsun inşallah.
Cenab-ı Allah herkese nasip etsin. Herkesin duasını kabul etsin. Gelmeyenlere de Allah nasip etsin. Kutsal memlekettir. Orayı gidip gezmek, görmek bizim ıı, vazifemizdir. Söyleyeceğim bu, bu kadar.
Allah kabul etsin şimdiden.
Amin. Allah razı olsun.
Allah onların da izin etsin. Kısmet etsin, nasip etsin. Bizim de her şeyimizi orada yapmaya kısmet etsin. Oraya gelmeye kısmet etsin Cenab-ı Allah.
Peygamber Efendimiz'e kavuşmayı nasip etsin inşallah. Biraz da
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Medine yoluna vardım, can Muhammed aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed aradım.
Onu görmekmiş muradım Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Yollarında, Yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.